Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle Euro Truck Simulator 2 oynayacağız. Kaldığım yerden devam edeceğim daha doğrusu. Hadi başlayalım. Euro Truck Simulator çok gerçekçi bir oyun. Bildiğiniz üzere, eğer biliyorsanız indirin. Tam indir sitesinden indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu bir size öneri. Euro Truck Simulator'da bir hakkında bir bilgi vereceğim. Eğer adamın böyle arkasına çok yanaşırsanız ve selektör yakarsanız adam hızlı gider. Pardon. Hızlı gider ve sizin önünüzü açar. Mesela şu bir tanesini bir deneyelim. Geç lan, geç lan, geç lan. Bakın arkadaşlar. Yürüsene lan. Bakın arkadaşlar, sağ şeride geçiyor. Ya sağ şeride ya da hızlı gitmeye başlıyor. Az kaldı. 49 dakika, 50 kilometre. Opel Astra çok şekil. Arkadaşlar, bir tane video çekmiştik. Bir yerde bir sıkıntı oldu. Çarptık, bir ani bir küfür saydırdık. Bildiğiniz. O yüzden o videoyu YouTube hesabıma koymayacağım. Bu videomu koyabilirim. Şu havada sanki birden bir kararma oldu. Evet. Saat 7'ye 7. Oh ya. Yoruldum ya. Tır sürmek çok zor iş. Bilgen yanımda arkadaşlar. Videoyu Bilgen çekiyor. Nasılsın Bilgen?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyi. Bu boruyu taşımak çok zor iş abi. Liege'den Dortmund'a geçiyoruz bu borularla. 3 tane eşek kadar boru. Borular bize girecek. Kazık yiyeceğiz. Far yapalım. Millet far görsün. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı Dortmund'a. 30 kilometremiz var. <coughs> Pardon. Biraz hastayım. Yavaşlayalım, yavaşlayalım. Çünkü kaza olmasın.
Az kaldı. Bu arada Bilgehan bayağı iyi çekiyor videoyu. <clears throat> Değil mi Bilgehan?
Evet.
Arkadaşlar GTA 4 gelebilir. Arkadaşımdan CD alacağım. Yarın veya öbürsü gün video gelebilir. GTA 4 videosu. O yüzden merak etmeyin. Arkadaşlar geç kalmışız. Geç kaldık arkadaşlar. Arkadaşlar zamanında istiyor herif. Kırmızı ışıklarda bile durmamam lazım. Lanet olsun ya. O kadar da geç mi kaldım? Neyse en azından şurada bir bayrak var herhalde. Tır. Aynen arkadaşlar. Men şirket. Galeri. Neyse şuraya çık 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 çık, kaldırma boş ver. Hadi bismillah. Müşteri kesin gecikmeli para verecek. Yine iyi geldik arkadaşlar. Ben biraz bir kaza yaşadım. Ama devam edelim. Kaza yaşadık ama hiçbir şey olmadı. Zaten geldik. Haritadan görürsünüz. Bilgehan size göstersin. Bilgehan aynen. Kırmızı yer bizim vardığımız yer. Ve işte geldik. Geldik arkadaşlar. Şimdi hemen videoyu bitirelim. Bitti arkadaşlar. Çok iyi diyor. Gördüğünüz gibi Bilgehan gösteriyor. 3139 verdi arkadaşlar. Yine iyi para. Ekonomik sürüşü tercih ediyorum ben. Ekonomik sürüşü şey yapıyorum arkadaşlar. Ben ve böylece oyunumuzu bitiriyoruz. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.